Testte kullanılan paraşütün çapı yüz elli santim olup ripstop kumaştan üretilmiştir. dört kilogramlık kütleye paraşüte bağlayıp okulun çatısından yani on yedi metre yükseklikten aşağı atılacaktır. Test için hazırladığımız prototip yaylı mekanizmanın Arduino Nano'ya yüklediğimiz kodlamayla motor sürücülerini çalıştıracağız ve step motorlar çalıştığında sıkıştırılmış yay serbest kalacak.
Yapılan paraşüt testinde yüz elli santimetre çapındaki paraşüt dört kilogramlık ağırlık ile yirmi metrelik yükseklikten atılmıştır. yirmi metreyi yaklaşık üç saniyede inerek istenen sonucu vermiştir. Kurtarma sisteminde prototip bir yay kullanılmış ve sadece sistemin açılma testi yapılmıştır. İtki gücü ve diğer testler daha sonra yapılacaktır. Test olumlu sonuçlanmış ve sistem sorunsuz olarak çalışmıştır.